Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar böyle Popit, Tangle falan yaptıklarımı göstereceğim. Yani arkadaşlar ama biraz ses geldiği için özür dilerim. Yani abim şunu çok seviyor da hep alıp geliyor. O yüzden hani bakacağız videomuz nasıl olacak. Ses çıktı, çıktıysa da çok özür dilerim. Evet, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birazcık karanlık ama yani olsun. Şimdi arkadaşlar ilk önce size popit göstereceğim. Popitim var benim şöyle bir tane. Pembe popitim. Sekizgen arkadaşlar. Yani böyle bir popitim var. Ee, gösterdiklerimi şuraya koyayım. Şöyle bir tane squishy'm var. Biraz çok olduğu için hızlı geçeceğim. Şöyle bir tane popitim var. Arkadaşlar bunun şeyi nerede? Şöyleydi arkadaşlar. İki dakika. Pek göstermiyorum ama şöyleydi. Ama yırtıldı arkadaşlar. Yani bir şekilde yırtıldı. İki tane popitim var. Kendi yaptım. Bir tane squishy'm var. Şöyle popit halinde yapmak, yapmaya çalıştım böyle tık tık. Neyse, biraz saçma olduğunu biliyorum. Bir de şöyle kumanda şeklinde bir tane var. Arkası da kırmızı. Arkadaşlar ilaç şeylerinden hani popit oluyor ya, ben de onu yaptım. Böyle. Bir de tekli. Ay, pardon. Tekli üstüne siyah boyadım. Tekli böyle arkadaşlar popit. Bir, bir tane de böyle var. Bu da squishy. Burada he diyen bir tane squishy var. Bu biraz kötü oldu ama neyse. Burada bir tane arkadaşlar şöyle kalpli var. Arkası da böyle. Burada arkası da gülüyor, önünde gülüyor arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu arada biz e, babaannemin bahçesindeyiz. Yani böyle büyük bir tane evi var. Ve de arkadaşlar bahçesi var. O yüzden videoyu ben şu anda yani burada çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şu anda e, bütün malzemeleri göstereceğim. Evet arkadaşlar böyle bir popitim var. Böyle yapmaya çalıştım. Arkada böyle. Arkadaşlar böyle bir tane popit yapmaya çalıştım. Ve sonra arkadaşlar bakalım hangisini alsak. Şunu alalım. Şöyle var bir tane. Böyle şekilden şekile sokabiliyorsun. Adını bilmiyorum yani. Yani unuttum. Unuttum. Arkadaşım söylemişti adını. Unuttum ama neyse. Şurada bir tane yeşil popitim var. Arkadaşım yapmıştı.
Evet arkadaşlar. Şurada da havuçlu bir popitim var. Arkası da yine böyle turuncu. Ya şu pek basılmıyor ama bu ikisi güzel basılıyor. Arkadaşlar böyle arkası da. Şuraya yapacaktım ama sonra vazgeçtim. Biraz küçük gözüküyordu arkadaşlar. Burada da böyle arkadaşlar işte bir tane tangle mı neydi var. Şöyle arkadaşlar. Ben de az önce yaptım bunu arkadaşlar. Ben de çok sevdim. Yani bu şekilde bence güzel gözüküyor. Böyle oynanıyor. Biraz oynaması bence saçma. Ama neyse. Burada ilk squishy arkadaşım yapmıştı. Ben de arkadaşıma yapmıştım. Böyle. Bir de arkadaşlar burada arkadaşım da yapmıştı. Böyle güzel suratlı bir squishy. Burada da arkadaşlar bakalım. Heh. Bu da büyük büyük bir tane rengarenk şeyler var. Burada renkleri şey gözükmüyor biraz ama olsun. Böyle. Bu da squishy, büyük squishy. Ee, burada arkadaşım tam buna üç günüm vermiş ama bence yani üç günüm vermemişti yani. Öyle dedi bana ama neyse. İşte şöyle. Bunu ben çok beğendim arkadaşlar. İçini bile doldurmuş. Ay çok güzel. Böyle arkadaşlar doldu, çok güzel bence. Bir squishy. Böyle. Ve burada sade bir popit var işte. Beyaz, normal beyaz sade bir popit. Arkası da böyle bir. Arkadaşlar beyaz bant yoktu. O yüzden bu bantla yapmak zorunda kaldım. Neyse. Evet arkadaşlar. Ve burada da bu var. Üçlü. Yine dediğim gibi beyaz bant bulamadım. Ama sonunda buldum yani. Sonunda buldum. Yani kalemimde duruyor. Üçlü popit. Şu üçlü. Böyle. Ben bunu vallahi arkadaşlar çok yani seviyorum. Yani şunu göstermiştik. Ben bu bilekliği ne diye koydum ki bilmiyorum. Bilmiyorum yani bu bilekliği ne diye koydum. Böyle oynuyorum işte buna da. Bilmiyorum. Bunu arkadaşım yapmıştı. Adım Ecrin de. Ya ters tuttum pardon. Adım Ecrin de. Popit. Böyle. Bu da lacivert bir popit.
Biraz bu sert basılıyor ama hızlı basarsak olur. Ve burada da bu biraz kötü oldu ya. Ben bunu hiç sevmedim. Ama neyse yine de duruyor böyle bir popit. Arkadaşlar benim bir kere küçük tatlı bir squishy'm var. Yeşile boyadım ama gözükmüyor. Olsun. Burada böyle duruyor. Burada da böyle like atın diyor. Like. Ha, özür dilerim korkuttuysam. Böyle bir squishy. Burada siyah bir tane popitim var. Bu böyle işte. Burada arkadaşlar pofuduk bir ama pofuduk ee, neydi? Squishy var. Burada en sevdiğim arkadaşlarımın ismi yazıyor. Benim, benim ismim burada. Elif Nur Ecrin Çelik. Ah, arkada böyle şu benim E harfi. Burada arkadaşlarımın ismi falan, kuzenlerimin ismi karışık, okul arkadaşlarımın ismi. Böyle. Ve de son olarak şu var arkadaşlar. Şöyle içecekli yap yaptım bunu. Arkasında pipeti varmış gibi. Vallahi arkadaşlar böyle yani biraz çok var. Hatta biraz değil de bayağı bir çok var arkadaşlar. Yani o kadar çok var ki artık yani çantaya zor sığacak arkadaşlar. Şu çantaya koyuyorum da. Yani arkadaşlar neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum.